Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın değerli izleyicileri, bugün sizlere Erkan Meric ve Hazal Subaşı'dan yepyeni fotoğrafları sunacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizi bitse de güzel oyuncularımız arkadaşlıklarını, aşklarını devam ettirdiler. Şimdi ise birbirlerini dostçasına, arkadaşçasına seven güzel oyuncularımızdan güzel paylaşımları sizler için sunuyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler.